Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur diye umuyorum. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi hoşçakal Fortnite. Zaten videonun içerisinde neler olduğundan, neler gerçekleştiğinden bahsedeceğim, merak etmeyin. İçinde çok güzel şeyler var. Yani sezonun neler olduğu, neler olduğu, ya her şeyi göreceksiniz zaten. Videoyu izleyin. Ayrıca videonun içerisinde şöyle bir sürpriz daha var. CypherPK zaten aranızda illaki tanıyanlar vardır. Kendisinin 4,5 milyon abonesi var. Ben de onun videosuna çıkmışım. Onu da izlettim sizlere. Yani benim için güzel bir şey. Hiç 1 milyon izlenen bir videom olmamıştı. Onun videosu 1 milyon izlenmiş. Ben gerçekten çok mutlu oldum. Videoyu izleyin zaten göreceksiniz neler olduğundan. Ayrıca gençler 70 bin abone olmamıza gerçekten son 1500 abone kaldı. Bunun için çok mutluyum. Ve sizlerden tek bir isteğim var. Bu videoya özel 70 bin abone olmak için bu videoya sadece 7000 like bırakır mısınız? Beni birazcık böyle gıdıp bak şu kadarcık seven var mı? 7000 insan şu kadarcık seviyorsa şu videoya 7000 like bırakırsanız ben 70 bin abone olabilirim. İnşallah olurum diye umuyorum. O yüzden abone olmayanlar da abone olurlarsa beni çok mutlu etmiş olurlar. Beni seviyorsanız hani desteklemek isterseniz burada bir wsoldier kodu yazarsa çok mutlu olurum. Buraya o parmakları wsoldier yazanlara teşekkür ederim. Hadi bakalım videoya geçelim. Keyifli seyirler dilerim. Evet gençler, şimdi geldik videoya. Dediğim gibi CypherPK'nın hem videosuna çıkmışım hem de bu şeyde video izlerken, bu arada ben 10 IQ oynayışları çok seviyorum. Umarım sizler de seviyorsunuzdur. Fortnite teorilerinden bahsedeceğiz. Sizlere çok sağlam şeyler getirdim. Çok sağlam bilgiler getirdim. O yüzden kesinlikle sonuna kadar izleyin. Bu arada bayağı iyisin kanki. Aga be. Neyse her neyse devam ediyorum. Gençler şimdi biliyorsunuz ki Chapter 2 ne zaman geldi? Ta geçen sene Ekim ayında geldi. Bu arada hoşçakal Fortnite dememin sebebi de başlıkta gençler. Çünkü Chapter 2 sona erecek bu sezon ve Chapter 3 gelecek. Biliyorsunuz ki Bambi kostümleri geri geldi. Bu arada bayağı iyisin kanka, zıplaya zıplaya. Bambi kostümleri geri geldi. Eski kazma geri geldi. Yani ben düşünüyorum ki önümüzdeki chapter'da büyük ihtimalle eski nasıl desem eski map'ten, eski sezonlardan bir sürü şey gelecektir diye düşünüyorum. Bu arada birazdan Cypher PK'nın kısmına geleceğiz, haberiniz olsun. Ve bu yüzden de gençler bu Fortnite'a elveda diyeceğiz büyük ihtimalle derken adam suya düştü sandım, suya düşmemiş. Oha, çok garip. Neyse yani demem o ki bu chapter'a elveda edeceğiz gençler. Hoşça kal diyorum o yüzden bu Fortnite'a ve yeni bir bölüm gelecek. Aralık ayında biliyorsunuz ki Fortnite'ın sahibi demişti işte dediğim gibi Chapter 2 bir sene sürecek demişti. Geçen sene geldi Chapter 2. Bu şu an biz Kasım ayındayız, tam bir sene geçti ve Aralık ayında gençler yeni chapter gelecek. Yani eski sezona büyük ihtimalle eski chapter'a ben döneceğimi düşünüyorum. Ayrıca siz de teorilerinizi yorumlara yazın. En çok like alanı videoya çıkaracağım. O yüzden üşenmeden yazarsınız, siz de video çıkabilirsiniz. Haberiniz olsun ve büyük ihtimalle dediğim gibi bu Fortnite'a bütün oynanış tarzına vesaire hani bu son gençler, bu sezon artık Marvel'dan da biraz da olsa kurtulacağız ama dediğim gibi 3 senelik bir anlaşma yapmışlardı biliyorsunuz. Bayağı iyisin kanki, nasıl becerdi bunu bilmiyorum ama dediğim gibi bu şekilde olacak. Marvel yine devam edecek ama bu chapter artık sona erecek gençler ve yeni harita gelecek büyük ihtimalle diye düşünüyorum ben. Galactus harita yok edecektir. Çünkü çok güçlü kendisi. Galactus haritayı yok ettikten sonra ben zaman kapsülünde, şu an biliyorsunuz zaman kapsülleri var. Zaman kapsülünde geçmişe gidip tekrardan Galactus'u yenmek için eski sezona gideceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de düşünüyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın.
Şimdi yavaştan da bu arada teorilerim benim bu şekilde. Siz de teorinizi yazın dediğim gibi. Şimdi Cypher PK nasıl beni izliyor? Kendisi ona nasıl yorum yapmış göreceğiz. Bu arada ben dediğim gibi böyle 10 IQ Fortnite videolarını izlemeyi çok seviyorum. Ve 70 bin abone özel çok güzel video gelecek gençler. Takipte kalın, çok güzel video gelecek. Bu arada bayağı iyisin kanka. O helikopteri öyle batırmak gerçekten bayağı bir yetenek ister yani. Bu arada dediğim gibi abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Çok tatlı bir abone isteği biliyorum. Çaktırmayın da. Şimdi buradan bayağı <laughs> yani zone dışına shockwave atmanız hani biraz böyle bir sabah kalkınca böyle uykusuzluk gerektiren bir hareket. Hani aptal salakça demek istemiyorum. Bunlar <laughs> kötü şeyler ama yani insan böyle bir düşünür, bir bakar, aa zone nerede falan der kral. Yani sonra oh my god. Oraya gittin, kendin gittin yani. Senin hatan kral. Bunu bir kere ben de böyle ölmüştüm. Hatırlayanlar seri artı bir yazsın. Bir kere ben de bu hatayı yapmıştım. Gaza gelince oluyor böyle şeyler gençler. Bunlara çok fazla takılmamak lazım. Ne yapacak şimdi bu? Ufak şeyler bunlar. Hani bunlar böyle çok 10 IQ'luk şeyler değil ama büyük ihtimalle bu arkadaş bence aşağı düşecek. Rezal. <laughs> Bence bu bir aşırı şanssızlık gençler. Ben hiç böyle bir ölüm denemedim. Ama böyle bir şey yaşasam büyük ihtimalle yumruk atardım. Bacağıma falan atarım. Ben masa üstünde bilgisayarımı falan atmam yani. Gerçekten inanılmaz. Evet. <laughs> Aga be, bir de artık leave atıyor. 32 kişilik bir de endgame oynuyormuş ha. Yavaştan bu arada Cypher PK'nın beni izlediği yere geleceğiz. Onun videosu da 1 milyon izlenmiş gençler. Yani şu an ben 1 milyon izlenmiş sayılır mıyım bilmiyorum ama şunlara herkes en az bir kere vurmuştu değil mi? Hani şu benzin şeylerini herkes bir kere vurmuşsunuzdur bence büyük ihtimal. Böyle vurduktan sonra aha bekleyin.
That's a really
Geldik gençler, Cypher PK kendisinin 4,5 milyon abonesi var.
bad idea. Because like accidentally hitting the gas canister is one thing, but then walking back in.
Hazırsanız başlatıyorum. Beni izliyor kendisi. 1 milyon izlenmiş bu arada bu videosu. Baya bu komik bir ölümü oldu herhalde. Ne diyorsun reis?
Oof.
Yani verdiği tepkiye bakar mısınız arkadaşlar? Ben burada güzel şekilde ölüyorum. Adam bana sadece uf diyor. <laughs> Buradan herkes Cypher PK'yı lütfen yorumlarda yazıklar olsun yazabilir mi? Her neyse gençler, devam ediyorum. Dediğim gibi ben bu şekilde düşünüyorum. Büyük ihtimalle bu Fortnite oyunda birçok değişikliğe gideceğiz. Çünkü Fortnite, şunu unutmayın ki her senede, yani her senenin sonunda büyük değişikliklere gidiyor. Zaten bunu gördünüz. Chapter 2'ye geçtiğimizde her şey değişmişti neredeyse. Ve büyük ihtimalle mesela Mystic silahlar örnek veriyorum. Büyük ihtimalle oyundan kaldırılacak, yerine başka şeyler gelecek. Yani bu Fortnite'e biz hoşça kal dememiz gerekiyor. Çünkü son oynayışlarımız bunlar ve son 15 günümüz kaldı gençler. Bakalım inşallah çok güzel bir event olacak diye düşünüyorum yani bu arada. <laughs> Bu arada iki canla oraya gitmesi de gerçekten akıl almaz bir şey. Sizler ne düşünüyorsunuz? Kesinlikle yorumlara yazın. Çünkü dediğim gibi ben büyük ihtimalle bu Fortnite'a hani bitti yani gençler. Bu chapter bitti artık. Chapter 3 gelecek. Görürsünüz bak. Gelmezse abonelikten çıkın, tamam mı? Harbiden samimi söylüyorum. Yeni sezon geldiği zaman büyük bir değişiklik olacak gençler.
<laughs> Bayağı iyisin kral.
Que no, que no, que tiene de cera, ni siquiera se la aleta.
Göreceksiniz. Ben de bugün sizlere bunu söylemek istedim çünkü yavaş yavaş her şey geri gelmeye başlıyor.
Como falles. ¡Oh! He fallado yo.
Fark ettiğiniz üzere. Bambi kostümleri olsun, kazmalar olsun. Bu arada böyle rift'e atlayana helal olsun kral. Yani böyle bir rift'e atlama taktiği olamaz yani.
Oh, yeah.
Görüyorsunuz zaten her şey yavaş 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 böyle geriye gelmeye başlıyor. Bizim de en çok istediğimiz, yani benim en çok istediğim şey eski haritanın geri gelmesi. Yani bu haritayı sevmediğimden değil. Tabii ki ben bu haritayı da seviyorum.
Two more cans. I just won the gas can.
Mongraal sen de böyle bir şey beklemezdin bu arada kanka. Ben dediğim gibi bu haritayı da seviyorum ama eski haritanın yeri farklı gençler. Yani bence bana göre eski haritanın yeri çok çok daha farklı. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama. Şimdi nasıl öleceksin kral? Kendi gene o da benim gibi düşecek büyük ihtimalle. Evet, benim ölüşüm daha güzel. <laughs> Böyle yapıyor bir de. Benim ölüşüm bence daha tatlı. Ne düşünüyorsunuz?
I need shield, shield.
Lan ne yapıyorsun? Adam dibinde, adam dibinde.
What? I thought that was my teammates. No.
Aga be. Takım arkadaşı sanmış.
¿Te compraste el pase al 100? No.
O kadar herkes şuna vuruyor ki.
Hago una.
Ablacım yani Zeynep <laughs> yani lütfen bir dahakine gözlerini temizleyerek oyuna girersen seviniriz gerçekten.
Like,
Aa, bir tane daha Hatice var. Haticeler niyeyse böyle komik ölüyorlar. Fark ettiniz mi gençler? Hep böyle bir Hatice'lerin farklı bir ölüş tarzı var. Bu arada dediğim gibi sizler de teorinizi yorumlara yazın. En çok like alan teoriyi videoya çıkaracağım derken Hatice aşağı düşüyor. Aa, tek attı lan. Oha.
Ja też se skoczę.
Aşağı düşecek. Patlayacak mı son anda? Yani kanka bunu yapmak için gerçekten bir insanın 0 IQ olması lazım. Bunu yapmak için de bir insanın 0 IQ olması lazım. Zaten videonun başlığı 0 IQ hareketler. Bu arada ben de 0 IQ hareket yaptığıma göre ben de 0 IQ olarak sayılıyorum. Onu vuramazsan oyunu silerim. Ona baya, ona baya. Git ev çalış ona baya diyeceğini. Kanka ne yapıyorsun? Gözünü çapağını yedim. O nasıl beyim yani? İnanılmazsın ya. Bir de üstüne böyle ölüyor. Hatice'yi de izleyelim gençler. Hatice bakalım ne yapacaksın? Yanıyorsun Hatice. Yanıyorsun. Hatice yandın yandın. Alev alevsin. <laughs> Buradan da bayağı iyisin Hatice diyorum. Her neyse gençler, dediğim gibi bu video böyleydi. Ayrıca 70.000 abone çok özel bir video gelecek. Takipte kalın. Hala abone olmayanlar da varsa abone olarak bana 70.000 abone için çok büyük bir destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok efsane bir video geliyor. Takipte kalın. Hoşça kalın ve bay bay.